Hayal gücü yüksek bir sekiz aranıyor. Hala bulabilmiş mi? Bence değil. Vermen transferi hala açıklanmadı. Ama Fenerbahçe'de şöyle bir detay var ki süperstar noktasında bir yıldız alacak. Onu ben size şimdiden bir duyurmaya başlayayım. Lokman transferi Fenerbahçe'de dün itibariyle bitti hocam. Lokman transferi Fenerbahçe bugün isterse uçağa indirebilir. Ama Lokman transferinden daha aktif bir oyuncu arıyor Fenerbahçe. Üçüncü bölgede Jhon Duran ve En-Nesyri'den Fenerbahçe istediği hayal gücüne dönük oyunu alamıyor. Fenerbahçe'nin önceliği Lokman mı dersen Lokman değil. Lokman tamam cepte ama Lokman değil. Fenerbahçe bu noktada Atalanta'nın transferini kenara alıp Sörloth'u bitirmeye gitti tekrar. Çünkü Sörloth on iki milyon euro bandında bana haneli rakamı verirseniz ben size gelebilirim dedi ve sıcak baktı. Çünkü Atletico sahipleri el değiştirdi. Atletico tamamen bir rejenerasyona gidecek, yeni bir yapılanmaya gidecek. Sörloth da bu yapılanma içerisinde bana yer kalmaz düşüncesiyle Fenerbahçe ile şimdiden sözleşmeye başladı. on iki milyon on üç milyon yıllık maaş grafiği üzerinden Fenerbahçe Sörloth'a gelmeye yakın arkadaşlar. Fenerbahçe iki oyuncu aynı anda da bitirebilir. Sörloth transferi ve Lokman transferi. Bu noktada da biz şaşırmamış oluruz.